Baş'tan da beş yüz aldık. İsmet Yakıştır'dan beş yüz lira. Hülya. Hülya Yakıştır'dan da bin lira geldi. Hangi teyzesi? Yüksel teyzesi. Evet, Yüksel teyzesinden de Gülizar. Gülizar teyzesinden de iki yüz lira geldi. Evet. Bizim Gökhan dedim mi? Evet, Gökhan Gök'ten de bir çeyrek altın geldi. Hasan Kuşbaş'tan altı yüz lira. Şefik, Şefik Div abimizden beş yüz lira. Erhan Div'den beş yüz. Yaşar Ali Div'den de beş yüz. Kemal Yakıştır'dan da üç yüz. Hakan Umacan'dan da iki yüz. Denizli'den. Denizli'den Erdal Akça'dan beş yüz lira. Semra Akça'dan da yine sünnet çocuğumuza beş yüz lira armağan geldi. Saygılar, teşekkürler. Evet, yanaş bakalım. Bu teyzesinin halasından sünnet çocuğumuza iki yüz. Ali Söğüt. Evet. Ali Söğüt'ten Söğüt. Evet. Söğüt. Kaç para var burada? iki milyar üç yüz ha. Evet, Ali Söğüt'ten iki bin üç yüz lira geldi. Ebeyi bekletmeyin. Ebe. Babaannem bu. Erdal'ın annesinden iki bin lira para. Bak bak, bir de şöyle bir bak, çeyrek değil bu. Bir de çeyrek altın. Alkış gelsin. Bir tane lan var. Bir de sünnet çocuğumuza çeyrek altın geldi. Evet, teşekkürler. Gelinin dayısından beş yüz lira. Denizli'den Adil Çimentepe'den çeyrek altın geldi. Denizli'den Aykut kardeşimden Karakaş değil mi? Evet. Bir çeyrek altın da oradan. Yaşar. Yaşar Baskın'dan bin lira. Mehmet Uçar. Mehmet Uçar'dan üç yüz lira. Evet, eniştesiyle halasından gelinin Ali Çayırlı'dan şöyle bin lira geldi. Erdal Gök'ten iki yüz elli. Veli Gök'ten de üç yüz lira.
Bakkal Hasan'ın kızından üç yüz lira. Zeki Karalar'dan da çeyrek altın. Halasından yine bir çeyrek altın. Damadın. Halasından yine iki yüz lira damadın. Serkan Kalender'den üç yüz lira. Ercan Karateke'den, evet bunlar çeyrek değil herhalde değil mi? Yarım. Evet, yarım altın. Yıldıray Karateke'den bin lira.
Parayı almadan söyle.
Tabii canım, öyle önce para. Mehmet Pehlivan'dan da üç yüz lira. Ali Eser'den dört yüz geldi. Evet, Gökhan, Gökhan'dan bizim sünnet çocuğuna. Evet, Gökhan Gök'ten sünnet çocuğuna beş yüz lira armağan geldi. Evet, tamam mı Yalçın? Sen kaldın.
Miran'ı bana bul ver, annem bir gidiyor geziyor.
Yalçın kardeşim de bin lira geldi bir Yalçın'dan daha teşekkürler. Olmaz diyorlar Yalçın.
Harun oğlu gelsin bu tarafa.
Ben bilmem abi, ne verirse onu alıyorum. Tamam tamam, evet, var mı?
Hani babam nerede? Hani damatla gelin.
Evet, gelinin babasından bir çeyrek altın aldık.
Rakibe.
Gelinin halasından Zeynep'ten bin lira. Hicran'dan, ne Zeynep nereden çıktı? Hicran'dan bin lira halasından. Evet, Muzaffer dededen de bir çeyrek altın geldi. Teşekkürler dedesi. Ve babaanne, babaanne geline şöyle bir alkışlarla yüzük armağan ediyor. Şöyle bir alkış gelsin. Hadi hadi Nehir, seni bekliyorum. Aslı mı? <laughs> Metin Yeşilçimen'den de iki yüz elli. Evet, tamam mı? Bağlıyoruz torbayı arkadaşlar, kapatıyoruz. Bağla abi Yalçın. Evet, hayırlı olsun. Allah'ım görmeyen herkeslere nasip etsin inşallah. Dur oğlum bir. Şu bak bir. Bu şey Ciguli neredesin? Bak ben iki gündür buradayım. Halaları ilk defa takıda görüyorum. Doğru mu? Şu halalar bir gel. Çıkmıyorlar anam. Ha, yanlış mıyım?
Ha, şu halalar bak takıyı tak diye. Şuna bir gelsin bir görelim. Cuguli. Cuguli. Büyük haladan küçük hala hepsini bir getir gel şöyle bir. Hep bir oynatalım abi. Bir gö kamera çeksin arkadaş. Biz oyna bizi, bir oyna bizi çekiyor. Bu dığla beni çekiyor bu kameracı. Teyzesi şöyle bir gelin ortaya.
Komşumuzdan.
Komşumuzdan yüz lira geldi. Teşekkür ederiz komşumuza. Gel Düysay Bey, neredesin? Evet yap abi, yap bir çifte demir. Evet halalar gelsin halalar. Ehe!
Allah Allah! Büyük hala geldi, büyük hala. Hey, hey, hey! Bir de sallama yapalım şöyle sallama. Hadi bakalım gelsin. Salla, oyna, tırla, yandan yandan salla. Oyna, tırla, yandan. Dayı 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 de, dayı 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 de. Ercan, Ercan Karateke. Ercan Bey, Ercan Bey bekliyoruz. Ercan Karateke. Salla, salla. Tırla, oyna, salla, yandan yandan tırla, oyna, salla, yandan yandan ha babam.
Babam de, ha babam ha. Yaşa, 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 çok çok yaşa, salla. Kıskanırlar seni paşa, salla. Çekemezler, yenemezler. Dedikodu boş, bize göre hava. Çek, çek. Evet. Beş dakika çağırsak ya. Gitme. <laughs> Durun. Şşt. Evet, Muzaffer dede bir ağır zeybek oyna bize şöyle bir. Hadi bakalım. Gel bir. Hadi bakalım. Heh. Efe gibi. Allah Allah. Şöyle ebeye dedeye bir alkış gelsin. Ha! Haydi efendim.
Haydi bre! Efeler! Aa! Hop! Efe gibi! Haydi bre! Evet, Süleyman eniştelere gitti. Çatlasın da!
Sülaleme bir bak, ayrıyız hayran. Güzelliğimiz orijinal, kalite marka. Hadi yalanlar işinize, uğraşmam sizinle.
Biz babadan görmeyiz,
siz sonradan.
Çek, çek, çek. Çek. Çek, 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 çek.
Tutsun inşallah çeneniz. Beni hiçbir zaman çekemediniz. Arkamdan neler neler dediniz. Bir gün yıkılacak başınıza eviniz. Kaynana gibisin vır vır vır. Kafamız şişti dır dır dır. Kemik atmayınca mıy mıy mıy. Gösterdi köpek dişini hır hır hır. Ne bakıyorsun dik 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 dik.
Barbie bebek.
Kızım senin soyun Osmanlı mı?
Evet. Güzelliğin saraydan mı?
Bastığın yerler altından mı?
Evet.
Ayakkabı
Annesi. Evet benim kızım.
Evet benim kızım pırlanta.
Hey!
Ağzı gözü çok tatlı bana. Bir de o bakışı var ya, saraylarım feda ona.
Haydi! Ha! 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 Domates. Çanta! Şimdi!
Sarayımın sultanıyım, evlatlarımın anasıyım.
Sarayımın sultanıyım, evlatlarımın babasıyım.
El bebek, gül bebek, benim kızım simli bebek.
El bebek, gül bebek,
Benim kızım Barbie bebek.
Kızım senin soyun Osmanlı mı?
Hey!
Güzelliğin saraydan mı? Bastığın yerler altından mı? Ayakkabın camdan mı?
Evet benim kızım pırlanta, ağzı burnu çok tatlı bana. Bir de o bakışı var ya, saraylarım feda ona.
Şimdi! Çek, çek, çek. Oyna, salla. Evet. Şimdi bir konvoy yapacağız. Gelin alma yapacağız. Soyumdan benim sülalem çok çalışkan. Bütün sülale gelsin şöyle, bütün sülale.
Cübülü milleti topla. Hey, hey. Ben kraliçeyim doğuştan, bir tahtım babamdan, saltanatım soyumdan. Benim sülalem çok çalışkan, kar tanesi tanesi. Geliyor dünya güzeli, nereden baksan kaliteli. Sensin gönlümün efendisi. Çatlat salla. Sülale kaldır elleri. Gelinimizin dengine gelin yok. Oğlumuzun dengine damat yok. Mahallede bizi çekemeyen çok. Arkamızdan konuşan köpekler çok. Hey, hey! Böyle güzel gelin yok. Böyle güzel damat yok. Bizi çekemeyen çok. Arkamızdan konuşan çok. Aman da gelinimize maşallah. Nazar değmesin inşallah. Oynuyor güzeller güzeli. Çatlasın ortaklarımız inşallah. Na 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 na. Na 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 na. Ben milyonerim, soyumuz marka. Çok güzeliz biz, kalite marka. Kara dut pekmez, güzelliğimiz bitmez.
Çok konuşma orta. Bizde para, bizde asalet, bizde güzellik, bizde hava bitmez. Çek kameracı. O. Fotoğraf çek. Fotoğraf çek. Çek kameracı bu sülaleyi, kimse yıkamaz bizim aileyi. Çok zengindir her tayfası, düşmanlarımız yesin kızlar köpek maması. Bak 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 dinle. Benim kocam, çalışkan kocam, bir elimiz yağda, bir elimiz balda. Eksik olma hep bana paşa, dağ gibi duruyorsun. Gelin hanım söyle. Parası da benim, kendisi benim. Kocamın canı ciğeri her şeyi benim. Kralım benim, kralım, evimde direğim. Gazinoda kebap çalar, paraları karılara harcar. Eve gelir aç yatar, onun adı Dırdır Ali. Dır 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 Ali, zır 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 Ali. Paraları yedin Ali, çal zurnayı çal Ali.